Dört kimse vardır ki Peygamberimiz aleyhisselam buyuruyor. Bunların duaları kabul edilir. Dört zümre vardır ki, dört kişi, dört durumda bulunan. Bir, adaletli idareci, adaletli yönetici, idareci, cumhurbaşkanı, efendim meclis başkanı, vali, kaymakam, belediye başkanı, adaletli, adaletli yönetici, idareci. Mümin kardeşine yanında yokken dua eden kişi. Sen Almanya'dasın, İsviçre'desin, ben Bursa'dayım, İstanbul'dayım, birbirimize dua ediyoruz. Evet, birbirimize dua ediyoruz. Allahu Teala bu duayı da ne yapıyor? Kabul ediyor. Allah Celle Celaluhu makbul kılsın. Zulme uğrayan mazlumun duasını Allah kabul ediyor. Mazlumun duasını ya Allahu Teala kabul ediyor. Mazlumun duasını. Başka, anne babasına dua eden kimsenin Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine. Evet. Allah'ım beni, annemi, babamı, bütün müminleri affet diye dua eden müminin de duası reddolunmuyor, kabul ediliyor. Bu dört grubun içerisinde olalım. Birbirlerimize gıyaben dua edelim. Deprem bölgesindeki kardeşlerimizin sağlığı, sıhhati, afiyeti, saadeti, muhabbeti için dua edelim. Gurbette olanların, yola çıkanların, askerde olanların, hastanede olanların, hapishanede olanların ya hepsine dua edelim. <clears throat> Dua edelim. Rabbul Alemin Celle Celaluhu dualarımızı kabul eylesin. Bu dört kişinin duası kabul olunca araya kendisini de soksa o zaman ona da hayır demezler. Hayır demezler. Allahu Teala Celle Celaluhu hem kendimiz için hem diğer müminler için efendim dua eden kul olmamızı nasip eylesin inşallah. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.